Evet arkadaşlar, bugün elli abone oluşumuzu kutluyoruz. Yaşasın. Biliyorsunuz ben yaklaşık bir yıldır YouTube'dayım ve sizler sayesinde buraya kadar gelebildik. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şu anda elli üç aboneyiz. elli abone partisini en son yapacağız. Yani geç yaptık birazcık. O zaman hadi parti başlasın. Ne oldu?
Havai fişek patlatırken şey oldu.
<laughs> Neyse, boşver.
Çıkarttım.
Eyüp o kadar patlatma be. Ben gözükmüyorum.
Düzgün yer.
Evet, elli aboneyiz. Yaşasın. Çok mutluyum elli abone olduğumuz için. Destek verip abone olan herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Ee, ve şimdi hediye açılacağız. Açılmıyormuş bunlar ya. Keşke açılsaydı. Bu sandıklar boş, söyleyeyim. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Bu arada tekrardan çok teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. Şimdi gizli yere gidiyoruz. Aa, diski almayı unuttum. Sanırım tekrardan tünele gireceğiz. Burada Minecraft'ı anlatan bir yolculuk şey yapmak istedim. Bu video tam olarak yaklaşık olarak söyleyeyim on dakika uzunluğunda olacak. Hemen buradan diskimizi alalım. Artık partiye gitmeye hazırız.
Ege bir dakika.
Ne oldu? Bu ne? <laughs> Tamam canım, sen çok konuştun, tamam. Evet arkadaşlar ve şimdi de final kısmına geliyoruz. Tekrardan abone olan elli üç kişiye çok teşekkür ederim. İnşallah birlikte yüzde oluruz. Yanıyorum. Nedir havası vereceğiz diye canımızdan olacağız. Şuraya da al sana creeper'lı balon. Ya of. Hiç uğraşamayacağım. Su yok mu su ya? Ha, burada su var gerçi ama neyse. Eyüp çekilir misin? Bir dakika.
Evet. Hepsi Eyüp'ün suçu.
Ne?
Evet. O video ne yapıyorsun? Ya beni, beni ateşe düşürecek.
Ne? Ne?
Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videonun içinden geçtim ya. <laughs> Şaka şaka.
Kekin geldi, bu koca keki yiyelim.
Koca keki ye, tamam. Bir de çıkamıyorum ki oraya. Ha. Seni nasıl yiyeceğim? E yenmiyor bu. Neyse ben gerçek kek yerim.
Ee? Oğlum.
Gel Eyüp, biz bunları yiyelim ya. Böyle sahte şeylerle işimiz yok bizim. Onlar dekoratif amaçlıymış. Gel Eyüp. Biz kekimizi de yeriz siz yoksanız. Nam nam nam.
Bana versene kek.
Al. Kek. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Hadi arkadaşlar kek verelim. Ya yapma dur, kek vereceğim bize.
Bir stek.
Nem nem nem. Evet arkadaşlar, doğum gününde kek yenir. Gerçi bu doğum günü değil. Bu parti. Partilerde ne yapılır arkadaşlar? Partilerde kek yenir. Bu da benim ellinci abone partim olduğu için biz de yapabiliriz yani diye düşünüyorum. Nem nem nem.
Ay yanıyor.
Nasıl yan... Kendini nasıl yakmayı becerdin ya? Evet videom... Ya! Kekimi yedi! <laughs> Kekimi yedi! Bizi kekimi yedi.
<laughs>
Kekimi.
Sökül bakırları.
Sökün bakırları diyor bir de. Bakır yok elimde.
Sök, ağla ağla.
Söküleyim mi?
Evet.
O, o creative, creative'e geçmiş.
Bir tane bile vuramadı. Ana.
<laughs> Oh no.
Bir tane bile vuramadı.
<laughs> Opsiyonel. Tak kafana.
Bir tane bile vuramadı.
Aynen. Vurayım mı bir tane? <laughs> Ya of. Öldürecek beni ya. O burada niye köylüler var?
Bilmiyorum.
Bu ne?
Bundan ticaret yapıyor mu?
Ne bileyim. Action and Stuff mı bu?
Oo.
Sen nesin abi? Aa, Bubble Wand mı?
Ana.
Bu ne? Çok güzel. İyi, bedava satıyorlar. Enayiler. Enayi, enayi malı. Bu ne? Bub
Aa, pinyata var. Pinyata var.
Bubble makinesi. Bubble machine.
Egen pinyata var.
Pinyata Creeper. Oo, Pinyata Creeper.
Zıplama desteği verdi.
Ama bana da şeker verdi. Nem nem nem.
Yavaşlık verdi.
Of arkadaşlar.
Başka ne var?
Evet, şeker bana da yavaşlık verdi. Kilo aldık galiba.
Bu hediyelerden bir şey çıkıyor mu?
Abi sen bana bir konfeti cannon versene. Oho. Bam. Mega kek.
Ekrem.
O ne? Hem mod denemiş olduk hem de parti yapmış olduk. Bubble Machine. Konfeti cannon var.
Ekrem se seni alayım mı? Seni alayım mı? Bak bana.
Abi başka ne veriyorsun sen? Tamam.
Ekrem seni alayım mı?
Yalamam bir dakika.
Bir baksana.
Seni yalayacağım.
Baloncuk makine.
Ekrem ba- bana bak, bana bak. Ekrem bana bak. Ekrem bana bak.
Pot. Shoot. Or.
Bana bak. Ekrem bana bak.
Ne? Ne? Ne yapıyorsun?
Yalıyorum seni.
<laughs> Kaç.
O ben de ondan alacağım.
Ben de ondan alacağım opsiyonel. Bir dakika lan. Sen şey satıyor musun party horn? Aha. Black. Dur ben.
Yalama beni. Bu ne?
<laughs> Minecraft'ta kurbağalar eklendiğinde kurbağalar eklendiğinde <laughs> zannettiğimiz. Ne kadar uzağa gidiyor bu ya.
Ekrem bir dakika dur, geliyorum.
Evet. Şöyle kam- telefon tutma cihazları olur ya, ona benziyor F beşten yapınca. Bay bay, ben sevmedim. Ben baloncuk makinemi geri istiyorum. Geri ver. Açık gri halı. Opsiyonel. Neyse arkadaşlar, e, böyle harika güzel tatlış bir video yapmak istedik. elli abone özel. elli abone özel zaten geçenlerde de otuz abone özel. Bayrama özel.
Beni de al.
Şuraya baloncuk makinesi koyacağım. Şöyle konfeti sıkacağım her yere. Bam bam. Şuraya şöyle bubble machine koyalım. Bubble.
Bubble Mesh.
Bubble machine. Bir dakika, ben şu köylüden bir iki şey daha alacağım. Gelir misin party villager?
Bubble makine.
Konfeti makina. Neyse arkadaşlar, evet videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yüz abone videosunu bekleyin. Eyüpçüm yapma çım. Eyüp vurma bir dakika. Videodayız.
<laughs> Bu arada ben sekiz yüz kırk altı aboneyim ama. Dur beni de al.
Tamam dur alacağım. Gel. Bana ağla dediğin için almayacağım. Git oradan gel. Eyüp, Eyüp yardım et. Burada zıplayan bir makine var.
Nırın nırın nırın.
<laughs> Oha nasıl geldin? elli. <laughs> Yiyeceğim seni. Dur ben seni partileyeceğim. Ne yapıyorum? <laughs> Bu ne? Buraya. Evet, Eyüp'ün bağlantısı gitti arkadaşlar. Birazdan oyundan çıkacak. Ben de videoyu bitireceğim.
Evet bakın dedim ben Eyüp'ün bağlantısı gitti diye. Neyse arkadaşlar, evet video on dakika dedik, yirmi dakika oldu. Biraz da şey denedik, mod denedik. Ee, bu tarz içeriklerin devamının... Ay ne oldu be? Bu tarz... Ay. Bunların çıkardığı sesler Eyüpsüz duyuluyor. Neyse siz çok ses yapıyorlardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesi için ne yapmanız gerektiğini çok çok iyi biliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. elli üç abonemin hepsine buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Her zaman ilettiğim gibi. Seviliyorsunuz. Daha nice başarılara birlikte inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Özellikle de bu dönemlerde. Görüşürüz. Bay bay.